Herkese selamun aleyküm. Değerli izleyiciler, benden daha önce tüplü alan tarama alan bir abimiz sonuçlar almıştı. Memnun da kalmıştı. Tavsiyesi üzerine arkadaşı beyefendi de tekrardan almaya geldi. Eğitimini de arazide verdik. Biliyorsunuz hava soğuk. Ee, soğuk olmasa bile uzun yoldan gelen abiler, kardeşleri fazla yormak istemiyoruz. Ee, izin istiyoruz. Destek videosu verirlerse izin o şekilde çekiyoruz. İzin verdiler diye biz de abileri, kardeşleri çok fazla uzun uzuya yormaya, bekletmeye gerek yok. Tekrar yola gidecekler çünkü. Ee, ben sözü abilere bırakayım. Birkaç kelam da onlar etmek istiyor. Buyur abi.
Arkadaşlar, ben geçen yıl Yılmaz Usta'dan çubuk aldım. Ee, Yılmaz Usta'dan aldığım çubuklardan çok memnun kaldım. Verim de aldık. Ee, ben herkese Yılmaz Usta'dan çubuk almasını tavsiye ederim. Özgür arkadaşımıza da Yılmaz Usta'nın yanına gelerek bir çubuk aldık. İnşallah hayırlısıyla bir şeyler bulacağız. Herkese tavsiye ediyorum yani. Herkesin Yılmaz Usta'yı arayıp alan tarama almasını, Yılmaz Usta'nın alan taramasını almasını tavsiye ediyoruz. Biz daha önce de bir iki tane çubuk aldık. Onlardan bir sonuç alamadık. Bir iki tane yer bulduk Yılmaz Usta'nın çubuklarıyla. İnşallah muvaffak olacağız. Ben herkese Yılmaz Usta'dan çubuk almasını tavsiye ediyorum. Biz kendisinden memnunuz.
Allah razı
İnşallah o da bizden memnundur.
olsun. Abi estağfurullah. Allah sizden razı olsun.
Allah sizden de razı olsun. Herkese saygılar.
Merhaba arkadaşlar, ben e, daha önce alan tarama çubukları kullanmamıştım. Bugün geldik. Yani çubukların kalitesi daha önceden kullanan Murat abimden öğrendiğim kadarıyla çalışıyor. Memnun kalmış. Ben de bana önerdi. Geldik yani çok kısa bir sürede arazide Yılmaz Usta sağ olsun kullanımını gösterdi ve gerçek boşluklarda test ettik. Çubuklar çalışıyor. Yani balık tutmak istiyorsanız usta burada, oltalar burada. Yani seçim sizin.
<laughs> Güzel bir benzetme oldu. Allah razı olsun abi.
Yani ben gerçekten tavsiye ederim. Yani piyasada çok fazla çubukçu var ama onlar çubukçu. Sadece alır gezersiniz. Yani turistik gezi yapmış olursunuz.
Zaten değerli izleyiciler, önemli olan şu. Bu abi memnun kaldı ki, sonuç aldı ki bu abiye de tavsiye etti. Daha önce sen ne zaman almıştın abi ben?
Geçen yıl Temmuz veya Haziran'daydı abi.
Geçen yıl. Hmm.
Zaten aldığı süreç içerisinde bu zamana kadar e, iletişim kesmedi benimle. Görüşmelerimiz devam etti. Hem birbirimizi daha iyi tanımış olduk.
Evet.
E, daha önce buraya gelmemişti. Kargoyla göndermiştim ben. E, gelmek de bugün nasip oldu. Hem kendisine de aynı şekilde e, eğitimle alakalı bazı şeyleri verdik. E, biraz daha kendisine daha iyi geliştirmesi anlamında. Hem de abimize, beyefendiye aynı şekilde eğitimini de verdik. Zaten görünen köy kılavuz istemez. Birçok vatandaş da tavsiye üzere zaten tüplü alan tarama tercih ediyor. Ondan dolayı değerli izleyiciler, abilerimize de teşekkürlerimi sunuyorum.
Biz teşekkür ederiz abi.
Allah razı olsun. Bir hatam, kusurum olduysa, varsa izleyiciler karşısında da özürümü diliyorum.
Yok estağfurullah. Estağfurullah.
İnsanız, hata yapabiliriz. Ondan dolayı abi eklemeniz var mı başka bir şey?
Vallahi abi e, herkese tavsiye ediyoruz. Herkes gelsin Yılmaz Usta'nın alan tarama çubuklarını alsın, muvaffak olurlar.
Son olarak var mı abi senin? Fazla da videoyu uzatmayalım, gideceğiniz.
Yani söyleyecek pek bir şey yok. Sonuç ortada. İnşallah yani sonuca ulaştığımızda daha net videolarda atacağız.
İnşallah onları beklerim.
İnşallah.
Destek amaçlı.
Destek videolarını
İnşallah.
Yani şüphemiz yok.
mutlaka beklerim.
Biz üründen eminiz.
Zaten geldiniz, gördünüz
Evet.
Evet.
her şeyi. Zaten abi daha önce sonuç aldı.
Evet.
Yani bir yalan dolan olsa bizi buraya kadar çağırmaz. Bizimle ilgilenmez. Der ki adresinizi verin. Ben size kargoyla atayım. Ondan sonra da telefonlara bakmaz.
Aynen öyle. Bu çok önemli bir
Uğraşır
Aynen öyle.
şey.
dururuz ya.
Önemli olan zaten bir insanın malının arkasında olması lazım. Yoksa para için insan, örnek veriyorum, iki bin lira, üç bin lira, beş bin lira için, yani insan beş bin liralık, üç bin liralık adam mı da parayı aldıktan sonra ilgilenmeyecek, malının arkasında durmayacak. Bu nankörlüktür değerli izleyiciler. Bakın hepimiz bir insanız. Hepimizin bir ailesi var. Dürüstlük çok önemli. Dürüst olsun insan, yalan olmasın, zengin olsun, fakir olsun, usta olsun, acemi olsun. Bir videomda daha bunu belirtmiştim fiyatlarla alakalı. Yeter ki adam olsun, insan olsun. Benim karşıma o şekilde çıksın. Ben her konuda kendisine yardımcı oluyorum. Aklı başında insanlarla alışveriş yapmayı, iş yapmayı daha çok tercih ediyorum. Çünkü biz birbirimize satış yapana kadar değil, her zaman lazımız. Abilerle hemen hemen bir seneyi geçti.
Evet.
Görüşüyoruz. Hala elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum. Abi de aynı şekilde. Yani iletişim çok önemli değerli izleyiciler. Bir şeylere satmak değil mesele. Mesele insan kazanmak, dost kazanmak. Bu çok önemli bir şey bizim için. Biz böyle insanlarla iletişim kurmayı, alışveriş yapmayı seviyoruz. Ticaretin ötesinde bir dostluk oluşsun, insanlık oluşsun, saygı anlayış oluşsun.
Bu şekilde olduğu zaman her şey daha hoş oluyor. Değerli izleyiciler, saygılarımla Allah'a emanet olun.